Değerli dokuzuncu sınıf öğrencilerim, hepimiz yeni konu anlatımına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte iklim türlerine devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, birinci dersimizde sizlerle iklim türleriyle alakalı dünyadaki görülen iklim türlerini işledik. İkinci dersimizde ise özellikle yağış grafikleri, sıcaklık grafikleri nasıl yorumlanır ve bir de Türkiye'deki iklimlere bakacağız arkadaşlar. Güzel bir dersimiz olacak sizlerle. İklim türleri ve iklim faaliyetleri, Türkiye ve dünyadaki iklimler özellikle sınavlarda karşınıza gelebilecek, hocalarınızın sınavlarda sorabileceği önemli konulardır arkadaşlar. Dikkat etmenizde fayda vardır diyeceğiz. Peki hocam, buraya baktığımızda bir önceki dersimizde işlediğimiz konu bizim için önemliydi. Şimdi onun tekrarına geleceğim ama arkadaşlar çok fazla sorun oluyor. Hocam bu, bu şekilde dersleri dinliyoruz ama dersleri takip edebileceğimiz, özellikle içerisinde alıştırmaların olduğu, içerisinde çok fazla arkadaşlar e, soruların olduğu bir kitap önerisi istiyoruz diyorsanız Hız Yayınları dokuzuncu sınıf Soru Bankası'nı alabilirsiniz arkadaşlar. Soru bankası gözüyle bakmayın. İçinde hem soruların olduğu hem de açık uçlu soruların olduğu, sınava hazırlık çalışmalarının olduğu güzel bir kitap arkadaşlar. Ki soru çözümlerini de tamamıyla ben yaptım onların. Yani bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir kaynak ihtiyacınız varsa, kaynak önerisi istiyorsanız mutlaka kitabı aşağıdaki linkten inceleyin arkadaşlar. Evet, bunu da söyledikten sonra kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olursunuz. Sınava hazırlık çalışmalarımız da olacak tabii ki. Peki değerli arkadaşlar, buraya baktığımızda iklim türlerinden önce bir önceki konuyu şöyle bir iki dakika hatırlayalım. Daha sonra yeni konumuza geçelim. Hocam biz dünyadaki iklimleri üç ana başlık altında inceliyorduk. Sıcak iklimler, ılıman iklimler, soğuk iklimler. Sıcak iklimler ekvatoral iklimi, çöl iklimi, muson ve savan iklimiydi. Bunlar sıcak iklimler grubunda yer alıyordu. Bunlar Türkiye'de görülür mü hocam? Hayır. Bunlar Türkiye'de görülmez. Neden? Çünkü Türkiye orta kuşakta yer alır. Orta kuşakta yer aldığı için Türkiye'de sıcak iklimler değil, ılıman iklimler görülür. Ki ılıman iklimlerde dört taneydi. Neydi bunlar? Karasal, sert karasal, Akdeniz, okyanusal iklim. Hocam Türkiye'de okyanus mu var? Yok. O zaman okyanusal iklim Türkiye'de görülür mü? Görülür arkadaşlar. Okyanusal iklimin çok benzeri olan Karadeniz iklimi Türkiye'de görülür diyeceğiz. O zaman Türkiye'de görülen iklimler Karadeniz, karasal, sert karasal ve bir de ne var arkadaşlar? Karadeniz, karasal, sert karasal ve Akdeniz iklimini görüyoruz. Bir de soğuk iklimlerimiz vardı. Soğuk iklimlerimizde neydi arkadaşlar?
Tundra ve kutup iklimi de soğuk iklimiydi. Bunlar geçen haftaki dersimizde işlediğimiz konulardı. Peki hocam gelelim sıcaklık ve yağış grafikleri nasıl okunur? Hemen şöyle şuradan bunu ne yapalım? Yorumlayalım. Kalemimi alıyorum. Arkadaşlar sıcaklık ve yağış grafiklerinde bize maviyle sütunlar bir de kırmızıyla çizgiler verilir. Maviyle verilen sütunlar genellikle bize yağışı gösterir arkadaşlar, tamam mıdır? Bu neyi gösterirmiş? Yağışı gösterirmiş. Kırmızıyla verdiğin çizgi ise genellikle bize neyi gösterir? Sıcaklığı gösterir. Bu çizgi de sıcaklıktır. Bakın hava sıcaklığına buradan bakılır. Bakın yağışa da buradan bakacağım. Peki hocam bunu gördüm. Altta ne var burada? Altta arkadaşlar İngilizce yazılmış ama burayı Türkçe olarak okuyun. Ne var burada? Özellikle baktığımız zaman Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs gibi burada da neyi görüyoruz? Ayları görüyoruz arkadaşlar. Ayların dağılışını ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. Evet, aylara göre sıcaklık ve yağış dağılışına ne yapıyoruz? Aşağıya göre bakıyoruz. Hocam ben buraya bakıyorum. Mesela buraya baktım Aralık ayında, bak Aralık ayında yağışa bakıyorum, yağış fazla. bir. Hocam bakıyorum Ocak ayında yağış fazla. Şubat ayında yağış fazla. Evet, bunu gördüm. bir, iki. Hocam ben buraya bakıyorum Mayıs'tan sonra özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos aylarına bakıyorum. Haziran, Temmuz, Ağustos ayları yani yaz aylarında da yağışın az olduğunu görüyorum. Bakın bu şekilde yorumluyoruz, tamam mıdır? Bakıyorum burada kışın yağış fazla, yazın yağış az. bir, iki. Sıcaklığa bakıyorum hocam. Kışın, bakın kışın nerede? Burada bak Aralık, Ocak aylarında ve işte Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta bakıyorum. Kışın sıcaklık kaça kadar düşmüş hocam? Sıcaklığa buradan bakıyorum on dereceye kadar düşmüş. O zaman kış sıcaklığında burada ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Hocam yazın sıcaklık, bakın yazın neredeyse sıcaklık otuz dereceye kadar gelebilmiş arkadaşlar. O yüzden otuz derece civarında olduğunu da ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Sıcaklık değişimini gördük. Sıcaklık ortalamasını genel olarak gördük burada ve genel itibariyle baktığımızda yağışı gördük. Yani değerli arkadaşlar iklim grafikleri bu şekilde okunur diyeceğiz, tamam mı? Unutmayın, burada iklim grafiği ile ilgili yağışa, sıcaklığa vesaire bakılır. Hadi gelin tek tek burada Türkiye'deki iklimlere bir bakalım. Birinci iklimimiz Akdeniz iklimidir. Akdeniz iklimi bakın daha yeni gördüğümüz iklimin aynısıdır. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Nereden buldum hocam? Bakın burada yağışı gösteriyor. Gördünüz mü? Mavi sütunlar daima yağışı gösterir. Kırmızılar ise daima neyi? Sıcaklığı. Çizgiler daima sıcaklığı gösterir. Bakıyorum burada özellikle yağışa bakıyorum. Ocak ayında, Aralık ayında çok yağış var. Kış ayı yağışlı. Ama Haziran, Temmuz, Ağustos ayına baktığımda yağışın çok az olduğunu görüyorum burada. O yüzden yazları çok az yağış var. Sıcak ve kurak, kışları yağışlı. Ve genellikle yağışlar ne zamanmış hocam? Kış aylarında yağışı görüyorum ben burada. Ve burada kış yağmur şeklinde cephesel kökenli yağışları görüyoruz ki Akdeniz ikliminde gördüğümüz yağışlar cepheseldir.
Ve burada kızılçam ormanlarını, maki bitki örtüsünü görüyoruz. Çok önemli bu değil arkadaşlar. Akdeniz iklimi deyince şu gelsin. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı bir iklim Akdeniz iklimidir. Gelelim Karadeniz iklimine. Bakın Karadeniz ikliminde yağışların Eylül, Ekim, Kasım aylarında yani sonbaharda yağışın fazla olduğunu görüyorum. Ve yine baktığımda sıcaklığın bir tık daha dengeli olduğunu ne yapabiliyorum? Görüyorum. İlkbaharda ise yağışın az olduğu, bakın Nisan, Mayıs, Haziran ilkbahar çevresinde yağışın az olduğunu görüyorum. Karadeniz'de ama her mevsim düzenli yağış var. Karadeniz iklimi yağış rejimi düzenli olan bir iklimdir arkadaşlar. Her mevsim yağışlı, yağış rejimi düzenli. Yağış rejiminin düzenli olduğu tek iklimdir. Bakın Akdeniz ikliminde hocam yağış rejimi düzenli mi? Hayır. Bakın bir tarafta çok az, bir tarafta çok fazla yağış var. O yüzden Akdeniz'de ve diğer iklimlerde yağış rejimi düzensizken Türkiye'de sadece Karadeniz ikliminde yağış rejimi düzenlidir diyeceğiz. Burada sıcaklık farkı az ve sonbaharda görülen neyi görüyoruz? Çok fazla yağışı görüyoruz arkadaşlar. Yağışlar daha çok sonbahardadır. Burada tabii ki de bu kadar çok yağış olduğu için Karadeniz'de ne vardır? Ormanlar vardır diyeceğiz. Orman bitki örtüsünü görüyoruz. Bulutluluk ve nemlilik çok fazladır arkadaşlar burada. Unutmayalım. Karadeniz iklimi de bu şekilde. Bir diğer iklimimiz İç Anadolu tipi karasal iklimdir. Bakın karasal iklimde yağışların ne kadar çok azaldığını görüyor musunuz? Karasalda yağış azdır. Sıcaklığa baktığım zaman bakın sıcaklığa buradan bakıyorum. Sıcaklığa baktığımda çizgiyle sıfır dereceye eksi, eksiye kadar düşmüş. Yani sıcaklık farkı çok fazla burada. Ve yağışlar ise daha çok ilkbahar mevsiminde Mart, Nisan, Mayıs aylarında olduğunu görüyoruz. O yüzden buraya baktığımızda en fazla yağış ilkbahar ayında düşer ve burada step yani bozkır bitki örtüsünü görüyoruz. Ve sıcaklık farkı da fazladır. Gelelim sert karasal iklime. Erzurum, Kars, Ardahan'da gördüğümüz bir iklimdir. Erzurum, Kars, Ardahan arkadaşlar. Burada özellikle yağışlar Mayıs, Haziran aylarının yani yaz aylarına doğru sarkar. Sert karasaldan kasıt yani buradaki sertten kasıt şudur. <clears throat> Özellikle sıcaklıkların arkadaşlar eksi onlara kadar düştüğünü görüyoruz burada. Yani sert karasal iklimde sıcaklıklar eksi onlara kadar ne yapar? Düşer diyeceğiz burada. Özellikle yükselim yağışları yani konveksiyonel tipi yağışlar vardır diyeceğiz. Sıcaklıklar çok çıkmaz, on sekiz ila yirmi derecedir. Çünkü Doğu Anadolu bölgesi genel itibariyle yüksek bir bölgedir. Yüksek olduğu için sıcaklıkların çok yukarıda olduğunu görmeyiz arkadaşlar. Sıcaklıklar çok düşür, düşer, eksi ona, eksi yirmiye kadar düşer. Ve buralarda da tabii ki karasal şiddetli olduğu için kar yağışı çok fazladır arkadaşlar. Çok fazla kar yağışını da e, özellikle sert karasal iklimde görebiliriz.
Şimdi gelelim bir iklim grafiği nasıl yorumlanır? Bakın arkadaşlar, bizim bir E çizme kuralımız var. Çok basit bir kuraldır. Çok rahat yaparsınız bu kuralla. Şimdi şöyle bir siyah kalemi alıyorum. İç Anadolu bölgesinden Türkiye haritasında İç Anadolu bölgesinden şöyle bir ne yapıyoruz? Hop, Türkiye'yi geçecek şekilde bir E harfi çiziyoruz. Küçük bir E harfi. Ne demek hocam bu? En fazla yağışı aldığı dönemler. Mesela İç Anadolu bölgesi en fazla yağışı ne zaman alır? İlkbahar ayında alır. Doğu Anadolu, Erzurum, Kars, Ardahan en fazla yağışı yaz ayında alır. Karadeniz en fazla yağışı arkadaşlar sonbahar mevsiminde alır. Ege ve Akdeniz en fazla yağışı kış mevsiminde alır. O yüzden bir E çiziyoruz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış diyoruz arkadaşlar. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış diyeceğiz. İç Anadolu en fazla yağışı ne zaman alırmış? İlkbaharda. Doğu Anadolu yazın. Özellikle baktığımızda Karadeniz sonbahar ve Ege ve Akdeniz kış yağışı alır diyoruz burada. Bakın gelsin bilgi notumuzda hemen aşağıda. En fazla yağışa baktık arkadaşlar. Şöyle bir iklimi yorumluyoruz. İlkbahar ayında yağışı görürsek İç Anadolu'dur diyeceğiz. Yaz ayında yağış varsa Doğu Anadolu'dur diyoruz. Sonbahar ayında yağış varsa Karadeniz'dir diyeceğiz. Kış yağışı varsa Ege ve Akdeniz olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi geldik nereye? Bu gördüğümüz bütün haritaları, bütün ee, bilgileri yorumlamaya arkadaşlar. Şöyle kalemimi alıyorum, yorumluyorum. Şimdi bizim yukarıda Karadeniz'de gördüğümüz iklimimiz Karadeniz iklimidir diyeceğiz. Karadeniz iklimi her mevsim yağışlı, o yüzden ormanlarla kaplı bir iklimdir. Bakın görüyorsunuz, ormanlarla kaplı bir iklimdir. Burası her mevsim yağışlı ve en fazla yağışı sonbahar ayında alan, yağış rejimi düzenli olan bir iklimdir diyeceğiz. Marmara'ya baktığımızda Marmara bölgesi burada. Marmara birazcık geçiş iklimi var. Nasıl yani hocam? Bakın kuzeyinde özellikle Karadeniz ikliminin özellikleri, güneyinde Akdeniz ikliminin özellikleri, iç kesimlerde burada ve özellikle iç kesimlerde ise karasal iklim var. O yüzden Marmara geçiş iklimi olarak nitelendirilir. Birçok iklimi Marmara bölgesinde görebiliriz. Bakın arkadaşlar, Güney Marmara'dan aldım. Burası Güney Marmara. Güney Marmara'dan geldik Ege bölgesi, Akdeniz bölgesinde görürüz. Buralarda ise ne vardır arkadaşlar? Tabii ki de Akdeniz iklimini görürüz. Akdeniz iklimi yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Yağışı daha çok kış ayında alır. Tabii ki de cephesel yağışları görürüz burada.
Kızılçam ormanlarını, maki bitki örtüsünü görürüz. Ve Türkiye'de en geniş alanda görülen karasal iklimdir. Karasal iklime baktığımızda Türkiye'de arkadaşlar nerelerde görülür? Çok çok geniş alanlarda görülür. Görüyor musunuz burada? Karasal iklim. Burası İç Anadolu karasal iklimdir. Burası Güneydoğu Anadolu karasal iklim ve burada da arkadaşlar özellikle farklı bir kalemle göstermek istiyorum. Şöyle vurgulayayım. Burası da arkadaşlar sert karasal iklimdir. Şöyle birazcık daha belirgin bir kalem olsun. Şöyle yeşile. Şurası sert karasal iklimdir diyeceğiz. Sert karasal iklime baktığımız zaman özellikle şunu görüyoruz arkadaşlar. Yaz yağışının olduğunu görüyoruz burada sert karasal iklimde. Erzurum, Kars, Ardahan illerini görmekteyiz. Ama normal karasal iklimde en fazla yağış ne zamandı? İlkbahar ayında olduğunu unutmayalım. Bazı yerlerde arkadaşlar geçiş iklimine sahiptir diyeceğiz. Yani geçiş iklimi dediğimiz iklimler vardır bazı yerlerde. Çünkü iki iklimin kesiştiği noktadadır diyoruz. Bir diğeri ise mikroklima iklim. Kitabımızda yer alan bir iklim türüdür. Mikroklima. Ne demek hocam bu? Küçük iklim demektir. Mesela Akdeniz iklimini düşünün. Küçücük koskocaman yerde Akdeniz iklimi var. Ama bu Akdeniz iklimini alıp da biz atıyorum Rize'de görürsek. Mesela Rize'de turunçgil üretiliyor. Bu bir mikroklimadır. Çünkü turunçgil tamamıyla Akdeniz'de üretilir. Ama Rize'de görüyorsan turunçgil. Mesela pamuk. Pamuk daha çok doğu ve güney şey daha çok güneydoğudadır ve Akdeniz'dedir. Ama sen gidip de pamuğu Iğdır'da görüyorsan mikro klimadır diyeceğiz. Yani mikroklima nedir? Büyük iklimlerin küçük alanlarda görülmesi diyeceğiz. Karadeniz iklimi gibi büyük iklim içinde çok küçük bir mikro olarak bir Akdeniz iklimi var. İşte bu Rize'de mesela turunçgil üretilmesi gibi gibi arkadaşlar. Ya da Doğu Anadolu'da kocaman bir karasal iklimin içinde Güneydoğu Anadolu'ya benzer bir iklimi görüyoruz Iğdır'da arkadaşlar. O yüzden biz bunları da mikro klima iklimler deriz. Değerli arkadaşlar, kitabımızda yer alan M E B kaynaklarında yer alan iklim türlerinin ikinci kısmını işledik. Türkiye'nin iklimiyle alakalı aklımızda hiçbir soru kalmadı. Hocalarımızın soracağı bütün soruya artık hazırlıklıyız arkadaşlar. Lütfen ama lütfen emeğe saygı olarak videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.